Şimdi Vesile Hanım gelecektiler. Ne oldu o 12 arkadaş?
Çok nadir.
Zaten o verilen ilacın dozajı çok düşük olduğu için 8 adet birden alınıyor.
Bak basın o kadar çekiyor hemen. Zaten görseller basın tarafından alınıyor. Tamam. Kıymetli kardeşlerim.
Çekiyordum ama şu anda yok. Zaten yardımcı olan tavsiye ederim.
Yani reklamlardan,
Eczacılar olarak halk sağlığına öncü yol alan bir meslek grubunun üyeleri olarak toplumda ne yapabiliriz noktasında arkadaşlarımızla, öğrenci komisyonundaki arkadaşlarımızla şöyle bir çalışma imza atalım dedik. Koronavirüsle mücadelenin olmazsa olmazı temizlik, maske, mesafe. Şimdi buradaki maske ve temizlik noktasına eczacı odamızın laboratuvarında ürettiğimiz şu dezenfektanları görüyorsunuz. Bunlar hepsi öğrenci arkadaşlarımız öncülüğünde Batman Eczacı Odası laboratuvarında kendi imkanlarımızla dezenfektan üretimini yaptık. 50'lik, 100'lük şişelerimize koyduk. Bunları birer ikişer maskeyle birlikte vatandaşlarımıza vererek bu virüsü hayatımıza bir an önce çıkmasını sağlamak için bir yol alalım dedik. Bu çalışmamız bundan dolayı. Toplamda 2000 ile 3000 arasında maske ve dezenfektan. Yani 2500 aşkın şeyimiz var, dezenfektanımız falan var. On binlerce zaten maskemiz var. Bugün bunları elimizden geldiği kadar dağıtmaya çalışacağız. 2 ile 6 arasında. Toplam 4 saat. Bugün 4 saatti, evet. Ve bundan sonraki aşamalarda buna benzer çalışmalarımız gene olacak. Laboratuvarımızı etkin bir şekilde öğrenci arkadaşlarımıza tekrar kullanacağız.
Batman Eczacı Odası olarak pandemi sürecinde okullarına devam edemeyen yaklaşık olarak Batman'da 90 tane Eczacılık Fakültesi öğrencileriyle Batman Eczacı Odası'nda bulunan laboratuvarı kullanmak adına Dünya Sağlık Örgütü'ne belirlemiş olduğu şartlara uygun dezenfektan elde ettik. Bunun yanında doğaya çıkıp çeşitli bitkisel duruklar, tıbbi duruklar topladık. Bunları ilaç haline getirmek için çalışmalarımız devam ediyor. Öğrenci konseyi oluşturdu arkadaşlarımız, Eczacılık Fakültesi öğrencileri. Bu tür etkinlikler hem laboratuvarından uzak kalmış Eczacılık Fakültesi öğrencileri için hem bizim kendi bilgilerimizi çek etmek adına gayet olumlu, gayet güzel sonuçlar verdi. Bugünkü etkinliğimizde Batmanlı vatandaşlarımıza hazırlamış olduğumuz 2000'e yakın dezenfektanı ücretsiz olarak verip anket neticesinde Batmanlı halkımızın kronik hastalıklarıyla ilgili bir çalışma yapmak. Amacımız bu.
Vêga ava du sale pandemî falan heye dünyayê. Buna waka Welatê işte dünyayê de falan hezara milyona insan maalesef mirin, rahmet kirin. Ji buna vaka dünya krizeke zaf mezin ser tenduristiyê krizeke zaf mezin de tê de. Em jî eczacı olarak mümkün mertebede em ek dikin ji buna xelk em çi xebat bikin ser vaka em dişxulin. Şixulana me jî mümkün mertebede xelk bira heta dikaribe xwe paqiş bike, heta dikaribe maske falan bira bike. Ji buna vaka Eczacı Odası laboratuvarê de van dezenfektana falan çêkire. Van dezenfektana em îro me bidin xelkê xwe heta em dikaribin hindî 2500 heb dezenfektanê me hene. Heta em dikarin viya me bidin xelkê xwe çünkü heta nê sê rojê din wê normalleşme falan wê çêbibe. Gava normalleşme çêbibe insanê me ditirsin ku vê nexweşbîn daha zêde bike. En azından ji buna vaka ku em tişkî ji xelkê xwe re ku em xebat bikin, em van tişta ji wan re bêjin, îzna Xwedê inşallah wê xelk daha dikkat bike, wê vaka gava kullanmış bike, gava maske takmış bike, van vaka falan wê zaf ne zêde bin. Yani xebata me ji buna vaka ye.
Niyeta me dermanxaneya Batmanê, niyeta me li fakülte ew fakülte dixwînin öğrenciyê me li laboratuvara me bi gora imkanê me em dezenfektana çêdikin. Îro em vê derê anketê tevî anketê belaş em bela dikin va dezenfektana. Hem ji bûna talebê ez dermanxanê dixwînin talebê me hem ji bûna me jî aktivasyoneke baş e inşallah. Zî not heb talebê me heye 2000 heb dezenfektan me çêkir. Em îro vana Batmaniya jî îlehya re em bela dikin.